Evet arkadaşlar, hayırlı haftalar, hayırlı işler diyelim. Bu haftamız sabahleyin marşa bastığımızda 1.636 beygir. Şimdi burayı komple değiştireceğiz. İkinci parti video gelecek. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Sabahleyin ilk çalıştırdığınızda araçla hemen hareket etmeyin. Bakın burayı kırmış bu şekilde. Bu kadar boşluğumuz var. Aracın zincir boşluğu böyle. Opel 6 1636 beygir bu şekilde. Görüyorsunuz boşluğu. Evet. Aracımızın temizliğini yapacağız. Temizliğine dikkat edelim. Karteli sök devran. Çıkart tut bakalım. Evet. Aracın kartelini söktüğümüzde
Parçası.
içinde mi? Palet içine düşmüş. Bakalım şu altta var mı ona bakak. İşte orada kırılan parça buradaki yere düşüyor pompası. Bu pompanın içini tıkıyor. Yağ pompamız da bozuk zaten. Yağ pompası buradan yağ vermiş. Aracımızın temizliğine dikkat edelim. Mutlaka şu contalarda yağ pompasına gelen mutlaka bu contayı da değiştirelim. Bunlar çünkü sıkıntı oluyor. Bu şekilde aracımızın temizliğini yapacağız. Şimdiden müşterimize hayırlı olsun.